Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimize küçük bir müjdeyle başlamak istiyorum. Ee, on dört Şubat Cuma günü öğlen on iki ile bir arasında emeklilere özel bir ücretsiz ders açacağım. Dolayısıyla böyle evde oturan arkadaşlar, yapacak bir şey bulamayan arkadaşlar, bana ulaşmış, benim dersleri izlemiş emekli arkadaşlara Sevgililer Günü hediyesi vereceğim. Ee, tabii katılım sınırlı olduğu için lütfen bana aşağıdaki e-mail adresine e, katılımınız istediğinizle, isteyip istemediğinizle ilgili bir mail atın. Ben de bir liste oluşturacağım. yirmi kişilik bir sınıf açacağım. Dolayısıyla ilk maili atan arkadaşlar da öncelik olacak doğal olarak. yirmi kişilik bir gruba, bir emekli grubuna e, on dört Şubat günü saat on iki bir arası bir İngilizce dersi, demo ders yapacağız onlarla. Katılmak isteyen arkadaşlar lütfen bana e-mail göndersinler. Gelelim konumuza. Bir Türk nasıl İngilizce konuşur? Ders iki. Arkadaşlar, bir Türk'ün İngilizce konuşabilmesi için bir tek geçer şart vardır. Adamın buna, yani İngilizcenin kolay bir şey olduğuna ikna olması lazım. Türk'ü ikna etmek çok zor arkadaşlar. Tamam mı? Doğamız itibariyle, yani bu kötülemek anlamında söylemiyorum. Şimdi bak, benim, ben elli iki yaşındayım. Benim yaşlarda bir tane Türk şehirli şöyle düşünüyor. Bak onun nasıl kafası ki, yani bu böyle yani hali vakti yerinde insanlar bunlar. Kendileri İngilizce öğrenememişler ama çocuklarına İngilizce öğretecek paraları var. Çocukları üç, üç yaşından itibaren hepimiz yaptık yani. Montessori işte güzel özel okullara böyle gidiyorlar. Daha kreşte yani. Tamam mı? Orada İngilizce işte dört yaşında, üç yaşında mesela İngilizce öğreniyorlar. Sonra oradan devam ediyorlar. İşte ilkokulda bir özel okula gidiyorlar. Okulun onlara verdiği, sunduğu şey, aa, dört yılın sonunda çocuğunuz İngilizce öğrenecek. Çocuk öğrenmemiş oluyor. Ya hadi işte on iki yıl bari liseyi çocuk buradan bitirsin özel okulda. En azından İngilizcesi cebinde olsun diyorsun bir kendi olarak. Karı koca çalışıyorsun, uğraşıyorsun, yırtınıyorsun. Şu anda Allah bilir kaç para veriyorsun artık yani ben takip bile edemiyorum. Tamam mı? Sonra çocuğun liseyi bitiriyor. Tamam mı? Liseyi bitirdiğinde de yani olağanüstü bir çocuk değilse, Allah hepinize olağanüstü çocuklar nasip etsin. Değilse işte Robert'e oraya buraya giremiyorsa yine bir özel üniversiteye gitmek zorunda. Şimdi özel üniversitelerin hazırlık programının sınavına giriyor bu çocuklar.
Yine kalıyorlar. Bir sene daha hazırlık okuyorlar. Halbuki mesela mezun oldukları liseye bağlı üniversite orası yani. Ama bir sene de hazırlık programında okuyor bu çocuklar. Ondan sonra biliyorum o çocuklar geliyorlar benden özel ders alıyorlar. Hala öğrenememiş oluyorlar, ikna olmamış oluyorlar. Bırak çocuklar o kadar on iki on beş sene İngilizceyi görüp ikna olamıyorlar İngilizcenin ne kadar kolay bir şey olduğuna. Ben size diyorum ki siz inanın. Lan sen diyorsun ki ben çocuğum için çocuk bu kadar para harcadım. Benim çocuğum liseyi bitirdi, üniversiteye gidiyor hala konuşamıyor. Sen öyle çıkmışın üstünde hep aynı kıyafet orada, saç sakal birbirine karışmış. İngilizce kolay, İngilizce kolay diye ötüyorsun diyorsun. Sen, seni ikna etmem çok zor yani. Ama arkadaşlar benim bu dersleri dinleyen, yani ilk elli dersi şöyle salim kafayla dinleyen bütün arkadaşlar inanın ya, ya bir dakika lan gerçekten kolay diye ikna oluyorlar. Geçen derste demiştim benim o Çinli firmada benim ortalamam ne işte doksan, doksan sekiz, doksan dokuz. Arkadaş Türkiye'de bu ortalama seksen benim için. Yani ben yüz insanın artık seksenini İngilizcenin gerçekten ya bak gerçekten çok kolay bir şey olduğuna inandırmayı başarıyorum. Ona başardığında da zaten ama tabii orada doksan dokuz burada seksen. Bu bizim sinik biraz böyle kıllanan her şeyden kıllanan ben, ben nasıl öğreneceğiz? Bunca senedir çocuk öğrenemedi ben nasıl öğreneceğim diyen kafa esasında e, çok da hak veriyor o insanlara. Çünkü yani lan olmamış yani işte yirmi sene olmuş uğraşalı olmamış. Onun için arkadaşlar bir Türk nasıl İngilizce konuşur biliyor musunuz? İngilizce konuşabileceğine ikna olduğunda, bunun çok basit bir şey olduğunu idrak ettiğinde, idrak gerçekleşir. Kling diye jeton düşer. Ondan sonra da iki dakikada öğrenir arkadaş. Tamam mı? Benim bütün bu hikaye, bu YouTube hikayesi bunun ne kadar basit bir şey olduğunu sana anlatmak üzerine kurulu. O yüzden etinden, sütünden faydalan sevgili öğrenci. Görüşmek üzere.